Ya daha kaç kere anlatacağım acaba? Uyuyordum. Sabah uyandığımda Aleyna yoktu. Bütün bildiğim bu.
Teknede sizden başka kimse var mıydı?
Yoktu. Ben zaten hemen sahil güvenlik arkadaşları aradım. Onlar da geldiklerinde teknede kimsenin olmadığını gördüler. Bakın her yeri aradım teknede. Bulamayınca denize bile atladım. Ama yok. Yer yarıldı, içine girdi sanki.
Peki uyumadan önce aranızda bir tartışma falan yaşanmış olabilir mi?
Yok, yaşanmadı. Biz dün evlendik Aleyna'yla. Çok mutluydu. Gelecekten bahsetti. Evliliğimizden bahsetti. Her şey yolundaydı yani.
Anladım. Peki siz uyuduktan sonra birinden kötü bir haber almış olabilir mi?
Öyle bir şey olsa bunu benimle paylaşırdı. Siz bunları neden soruyorsunuz?
Şimdi teknede ikinizden başka kimse yokmuş. Kazayla düşmediyse intihar etmiş olma ihtimalini de göz önünde bulundurmam lazım.
İntihar mı? Aleyna intihar etmiş olamaz. Aleyna, bakın o çok sevgi dolu, çok iyi bir kız. Öyle bir şey yapmaz. Hem intihar etmesi için ortada bir sebep yok ki yani. Niye öyle bir şey yapsın? Yok öyle bir şey, unutun bunu.
Araştırıyoruz.
Birinci ekip bölge taramayı bitirdi.
Anlaşıldı. Ee, kayıp şahısla ilgili bir ize rastlandı mı?
Herhangi bir ize rastlanmadı.
Anlaşıldı, tamam.
Siz şöyle kenarda biraz bekleyin. Olay yeri inceleme ekibi teknede çalışma yapacak.
O değil de siz benim Aleyna'ya zarar verdiğimi mi düşünüyorsunuz?
E, tabii ki doğal olarak. Neden olmasın? Zeynel, arkadaşa eşlik et. Bir yere ayrılmasın, tamam?
Emredersin abi.
Ben zaten Aleyna bulunana kadar bir yere ayrılmam, siz merak etmeyin. Arkadaşın eşlik etmesine gerek yok.
Hadi kardeşim hadi.
Hadi, hadi, hadi. Bir de gider yapıyor.
Buralarda olun. Gözümüzün önünden ayrılmayın.
Karan sandığın insan değil. Sana aşık değil. Biz sana aşk tuzağı kurduk.
Aysel sen ne yaptın?
Gözlerinin altı çökmüş, panda gibi olmuşsun. Uyumadın mı gece?
Uyuyamadım.
Ben de kaç gecedir sabah sabah ediyorum. Ama bu evde uykuyu öldüren o ablam var ya, Meral'in evinde yastığa başını dayar dayamaz mışıl mışıl uyuyordur. Aha da buraya yazıyorum. Bu kız ne zaman böyle oldu? Vurdum duymaz, arsız. Hep mi böyleydi?
Bilmiyorum anne, bana bir şey sorma ya.
Kime sorayım, babana mı? Hadi kalk giyin, işe geç kalacaksın hadi.
Gitmeyeceğim ben bugün. Arzu'yu söyledim, haber verdim. Emir Bey'e söyleyecek. Kendimi iyi hissetmiyorum.
Kızım sen izin günlerini niye böyle harcıyorsun? Yarın bir gün baban ablanın yediği haltları duyacak. O zaman büyük bir aile yıkımı yaşayacağız. O zaman kullanırsın bu haklarını. Karan mı diyor? Kız Aleyna'nın flörtü değil mi o? Seni niye arıyor?
Ne bileyim ben.
Kızım açsana şunu. Belki Aleyna ile ilgili önemli bir şeydir. Yoksa çocuk niye seni arasın?
Ya.
Aysel. Sen Aleyna'ya o mesajları niye attın? Bana bak, inandı mı sana? Ne konuştunuz dün gece? Aysel, cevap versene. Aysel konuşsana. Aysel susma, konuş, orada olduğunu biliyorum. Ne konuştunuz Aleyna'yla?
Ona her şeyi anlattım.
Aysel sen ne yaptın? Hı? Sen ne yaptın Aysel, sen ne yaptın?
Sana onunla evlenirsen her şeyi anlatırım demiştim değil mi? Demedim mi? Blöf yaptığımı mı zannettin? Karan, eğer öyleyse sen beni hiç tanımamışsın. Bu evlilik olmayacak demiştim sana.
Aleyna evlenmiş mi?
Dedin, dedin al işte dediğini yaptın iyi. Aleyna yok.
Ne oldu? Seni terk etti değil mi?
Ha, terk etti, terk etti. Biz denizin ortasında teknedeydik. Sabah bir uyandım Aleyna yok. Bak bu saat oldu hala yok.
Ne diyorsun sen ya? Denizin ortasında nereye gidecek kız?
Yok işte bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Ya bir, bir saniye, Aleyna çok iyi yüzme bilir. Yani tekneden düştüyse yüzüp tekrar tekneye çıkmış olması lazım. Acaba başını mı vurdu bir yere? Öyle düştü, bir şey mi oldu?
Ya ne söyleyeyim Aysel? Yok işte yok ben de bilmiyorum. Arama kurtarma ekipleri onu arıyor şimdi.
Ağlıyor musun sen?
Polis intihar edebileceğinden bahsetti. Ben de onlara Aleyna öyle bir şey yapmaz, ortada öyle bir sebep yok ki dedim. Ama varmış Aysel, varmış. Aferin sana.
Aleyna böyle bir şey yapmaz, canına kıymaz o.
Aleyna canını mı kıymış?
Yanlışlıkla düşmüştür, bir şey olmuştur. Yapmaz kendine böyle bir şeyi. Bulacaklar onu. Sen neredesin şimdi?
Üçüncü köprünün oradayım. İnşallah Aleyna hayattadır Aysel. Yoksa ben bu vicdan azabıyla yaşayamam. Sen ne yaptın be Aysel?
Karan ben.
Aleyna Hanım'ın telefonu mu? Telefonu incelemeye alacağız. Alayım lütfen.
Aleyna Hanım'ın telefonu. Aleyna Hanım dün gece çok kötü bir şey öğrenmiş. Bana söylememiş. Keşke söyleseydi, ben ona ne olduğunu anlatırdım. Ne kadar pişman olduğumu söylerdim. Keşke söyleseydi. Ah be Aysel.